Şöyle bir iddia var hocam. Kur'an-ı Kerim diyorsunuz Allah'ın kitabıdır. O zaman Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kitabıysa ve Allah da her şeyi biliyorsa, ezel ve ebede dair her şeyi biliyorsa, bütün bilimsel keşifleri de biliyorsa, o zaman niye bunlar Kur'an'da yok diye bir iddialar gündeme getiriliyor ve bu olmayış da haşa Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olmadığına bir mesnet teşkil ettirilmeye çalışılıyor. Acaba hocam Kur'an-ı Kerim tüm bilimsel bilgileri, bilimsel keşifleri içermek zorunda mıdır? Bu nokta neler söyleyebilirsiniz?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el emin. Şimdi Allah Azze ve Celle göklerin yerin yaratıcısı.
Evet hocam.
Var eden kudret O. Cenab-ı Hak diyor ki "Ela ya'lemu men halak." Yaratan bilmez mi? Dolayısıyla bilmesi gerekir. Çünkü yarattığı. Dolayısıyla bu bahsettiğiniz yaklaşım doğru bir yaklaşım. Yani Cenab-ı Hakk'ın varlıkla alakalı her şeyi bilmesi zaten kendisi diyor وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. O her şeyi bilir.
Evet.
O bakımdan kullar Cenab-ı Hakk'ın kitabını okurken kendi içinde bulundukları hayatta tecrübe ettikleri, öğrendikleri, dokundukları, içtikleri, yani biz araştırıyoruz değil mi insan varlığı olarak. Buradan bilebildikleri kadarıyla Cenab-ı Hakk'ın sonra dönüp kitabını okudukları zaman Allah'ın hani gençlerin tabiriyle söylersek yanlışa düşmemesini bekliyorlar. Çünkü bu doğru, böyle doğru. Cenab-ı Hak bunu bilmiyor muydu diyorlar. Bu yaklaşım doğru bir yaklaşım. Cenab-ı Hak da zaten kitabının ancak kendisinin kelamı olabileceğine dair geçen hafta konuştuk. Kullarına ifadesinde göklerde, yerde bizim araştırdıklarımız, öğrenebildiklerimiz kadarıyla dönüp Allah'ın kelamına baktığımız zaman arada bir mutabakat, yani bunu konuşan, evet bu alemi de yaratan kudret. Burada bir hani bu öyle bir şey konuşuyor ama benim sahada yaptığım incelemeler buna taban tabana zıt, bambaşka şeyler buluyorum. Böyle bir durum ortaya çıkarsa o zaman kul haklı olarak yani bu yaratıcı bu değil mi diye.
Evet.
Ama bu şu demek değil, bizim her bulduğumuz, her keşfettiğimiz toplamayı öğreniyoruz, niye Kur'an'da yok? Çarpmayı bulduk, niye Kur'an'da yok? Bölmeyi keşfettik, açıları bulduk, niye orada yok? Ama bizim bularak öğrendiğimiz yolda ilerlediğimiz süreçte geldiğimiz noktayla Kur'an'ın Aykırı düşmemesi demek ki bunların hepsini biliyor ki ve çok varoluşsal bilgiler vermesi. Mesela bunların başında yaratılış, bu büyük bir ihbar. Cenab-ı Hak haber verdi. Biz gökleri yeri yarattık dedi. Değil mi? Fâtirus semâvâti vel ard, göklerin ve yerin yaratıcısı. Söz gelimi bu açıdan mesela tutun, bu yüzyıllarca sürdü. Yani Cenab-ı Hakk'ın haber verdiği, Hz. Adem'e haber verdiği, Hz. Nuh'a haber verdiği ve bütün peygamberlere haber verdiği yaratılış çok uzun yıllar insanlar tarafından reddedildi. Kafirler dediler ki yaratılmak da ne demek? Yani bu 20. yüzyılın başına kadar geldi. Dediler ki bir şey yaratılmaz. Bir şey ya vardır ya da yoktur. Hiçbir şey vardan yok olmaz, yoktan var olmaz. Biz de hep dedik ki Allah Azze ve Celle diyor ki yarattım. Yani bir başlangıcı vardı. Öncesinde yoktu, ezeli değildi varlık. Şimdi bu alemle ilgili en temel yol ayrımıydı. Yani tabiri caizse küfür tarafının, maddeyi inceleyen tarafın elindeki en temel argüman, diyorlardı ki bak görüyor musun? Ay orada var, güneş orada var ve bir de öğrendikçe bunların ne kadar büyük kütleler olduğunu gördükçe iyice bir konu güya onların lehine büyüyordu. Yani bu kadar büyük kitleler yoktu, böyle Cenab-ı Hak yarattı, siz onu inana durun diye artık iş istihzaya doğru gidiyordu. Şimdi bu çok varoluşsal bir boyut. Gün geldi, bizatihi bilimin kendisi demek zorunda kaldı ki ya bu biz maddeleri bu kadar büyük devasa kütleler diyorduk ama vaktiyle yokmuş, bunun bir başlangıcı varmış. Şimdi bu tek başına bir bilgi, sizin o bahsettiğiniz sayısız bilginin hepsinden çok daha üstün bir bilgi. Nitekim bu ortaya çıktığında bilim şöyle bir açıklama yaptı. Bildiğiniz her şeyi unutun. Yani sayfayı kapatıyoruz.
Yeni.
Bugüne kadar biz fili tarif ediyoruz zannederken duvarın önünde duruyormuşuz gibi bir şey bu. Yani dolayısıyla Cenab-ı Hak konuşurken Kur'an-ı Kerim'de gökleri ve yeri yaratan kişinin, zatın bilgisiyle konuştuğunu hissettirir. Nasıl? Biz ne kadar ilim öğrenirsek öğrenelim Cenab-ı Hakk'ın yanlışa düşmediğini görerek. Peki burada yer yer yanlışa düşen kimdir? Fili tarif ederken kulağını başka bir şey zanneden, ayağını bir ara başka bir şey zanneden, ne bileyim göbeğiyle karşıyken burası tavana benziyor diyen insan. Çünkü bölge bölge keşfediyoruz ilmi.
Evet.
Yer yer alan açarak ilerliyoruz. O bakımdan biz Cenab-ı Hak tarafından baktığımız zaman eşyayla, maddeyle, yaratılışla ilgili konuştuğunda Allah Azze ve Celle mutlak hakikati bildiriyor. Yaratan o. Ama biz bizim tarafına döndüğümüz zaman biz öğrene duran, ve sürekli öğrendikleriyle önceki kimi yanlış değerlendirmelerini tasih ederek ilerleyen bir süreç. Bilim böyle bir süreç, vahiy böyle bir süreç. O bakımdan biz vahyin nihayetinde mutlak doğruları bilmiş olmasını bekliyoruz.
Evet.
Yani şu hiçbir zaman ortaya çıkmamalı. Bilimle biz öyle bir noktaya geldik ki artık mutlak bir hakikatle sonuçlandırdık, kesinleştirdik ama vahiy yanlışta kaldı. Bu beklentimiz değil. Demin önceki hafta hocamız konuştu. Allah Azze ve Celle'nin her şeyi bilmesini ve yanlışa düşmemesini bekliyoruz. O bakımdan Allah Azze ve Celle de insanı bu ortamda böyle yarattı ve onu akleden, öğrenebilen bir varlık olarak kendi sanatıyla, ilmiyle, ilminin tezahürü olan bu hayatla bu sebeple karşı karşıya getirdi ki Cenab-ı Hakk'ın ilmini gördükçe, kudretini gördükçe, yaratmadaki azametini gördükçe hayranlıkla ona tapsın. Dönüp kitabına baktıkça da bu uyumu görsün. Burada her şeyin orada olduğu değil ama siz geleceksiniz, geleceksiniz bir an diyeceksiniz ki evet, varoluşun bir başlangıcı var. Harici varlığın dışında bir kudret varlığa hükmederek onun varlığına başlamasına hükmetmiş.
Yani hocam vahiy mutlak hakikatin kendisi, bilim ise o hakikate ulaşma noktasında birer adım olarak niteleyebiliriz o zaman.
Evet, mesela bir basit örnek daha vereyim vaktimi aşmadan.
Buyurun.
Şimdi mesela Arapçada feza diyoruz, değil mi?
Evet.
Boşluk demek. İngilizce'de space diyoruz. Hatta International Space adını bile oradan alıyor, değil mi?
Evet.
Şimdi Cenab-ı Hakk'a dönüyoruz. Allah Azze ve Celle space demiyor. Yani boşluk anlamında. Allah huvellezî ce'alel arda kararan ve's-semâe binâen. Yeri yaratan karar diye tarif etmiş. Göğü de bina diye tarif etmiş. Efelem yanzuru ile's-semâi fevkahum keyfe beneynâhâ. Bakmazlar mı? Biz nasıl bina etmişiz? Şimdi biz şu anda ilim dünyasında yeni yeni kıpırdanmalar var. Uzay boşluk değilmiş.
Hmm.
Uzay
Semanın gökleri varmış.
bir yapıymış, bir sistemmiş ve biri biriyle ilişkili.
Direkleri.
Yani biri biriyle aralarında bildiğin şu direkler gibi, kolonlar gibi bir gayri amedin teravneha dediği Cenab-ı Hakk'ın.
Hmm.
Görmediğiniz direklerle. Şimdi Cenab-ı Hak bir tane bilgi veriyor bak. Bir gayri amedin teravneha. Bu arada bir yerde geçer ama insanoğlu bunu 50 yılda, 100 yılda, 200 yılda bulacak. Bu arada bir sürü kademede yepyeni şeyler öğrenecek. Ben bu aradakileri niye Kur'an'da göremiyorum demem fuzuli.
Evet.
Bunları öğrenerek geldiğin sonucu sana baştan söylemiş Allah Azze ve Celle.
Evet. Bu da hocam Kur'an'ın evrensel olduğunun değil mi en büyük göstergelerinden bir tanesi.
Evrensel kelime de yetmiyor. Bu kainatsal, bu varoluşsal bir şey.
Aynen. Evet.
İlahi.
Var edenin konuştuğu ve asla yanlış konuşmadığı.
Hmm.
Geçenlerde bir görüntü vardı, beni çok etkiledi.
Buyurun hocam.
Bir camide Bir tane hacı emmi gelmiş, Kur'an okuyor. Okuyor. Kameralar var ya şimdi camilerde, hiç kimse de yok içeride. Biraz da artık yalnız olduğu için rahat okuyor, sesli okuyor. Bir yere geldi. قُلْ أَنْزَلَهُ الَّذ۪ي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Bir daha döndü. قُلْ أَنْزَلَهُ الَّذ۪ي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Sonra dokunmaya başladı ona, ağlamaya başladı. De ki onu göklerdeki ve yerdeki sırrı bilen indirmiştir.
Evet.
Cenab-ı Hak diyor ki onu ben indirdim ve ben göklerdeki ve yerdeki sırrı biliyorum. Bu Allah Azze ve Celle'nin göklerde ve yerdeki ilmiyle ve indirdiğiyle aradaki irtibatı sunan bir yaklaşım. O bakımdan Kur'an-ı Kerim'de her türlü ayrıntı, ilim yok ama o ayrıntıların birikerek bulabildiği sonuç hazır olarak karşınızda bulabilir.
Var.
Bugün biz eski dönem fiziğin önünü kapatırken Einstein'la birlikte neyi yanlışladık? Zaman fix değil. Koordinatlara bağlı olarak farklı yaşanıyor. Bu korkunç bir değişim.
Evet.
Dönüp Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Cenab-ı Hak diyor ki وَاِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ. Rabbinin katında bir gün sizin saya durduğunuz 1000 yıl gibidir. Zamanın göreceliliği bir defa tasavvura gelen bir şey değildi. Yani bunu böyle o gün için bir kimse hani öylesine konuşmuş bile diyemezsiniz. Tasavvur dışı bir şey bu. Yani 20. yüzyılda bile bu ilk defa gündeme geldiğinde hadi canım dedirten bir şeydi. Allah Azze ve Celle sarahaten öyle rahatlıkla ifade ediyor. Yani ve inne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimma ta'uddun. O bakımdan biz dönem açıp ilim dünyasını dönem kapatan kilometre taşı düzeyinde çok önemli ve çarpıcı hususları, mesela bu demin bahsettiğimiz, bu belli ki yakın bir zamanda ortaya çıkacak, gök kaldıracağız ve bu çok büyük bir yanılgı.
Evet.
Yani göğe boşluk demiş yüzyıllarca insanlar. Space diye adını koymuşlar. Gök bir binaymış, ne boşluğu?
Evet.
Ve Kur'an hiçbir zaman ona boşluk demedi.
Yani hocam biraz önce okumuş olduğunuz ayetten de yerlerin ve göğün sırrını bilen Allah bu kelamı indirdiyse o zaman o kainatla o kelam arasında evet, aynen hiçbir muhalif bir durumda söz konusu olamaz.
İndirdi. Sındaki ilgiye güçlü bir vurgu var. Hiç asla, asla.
Peki bilimsel her türlü verinin olmaması da esasen Kur'an-ı Kerim'in mutlak bilgi içermesi ve o adımları ise parçacı olarak ele almasının belki de onun evrenselliğine bir zarar
İnsanın
Yani siz 100.
vereceği.
kademeye geliyorsunuz, 100.
Evet.
kademedeki aradaki pek çok hususun beslediği sonuç dönüyorsunuz.
Aynen.
Cenab-ı Hak onu zaten bilmiş. Bu şu demek, hepsini biliyorum ki ben bu sonucu biliyorum yani.
Aynen.